Ablam burada.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, bugün ikinci videomu yapıyorum. İkinci videomda, bu arada videomu bulamayanlar da olabiliyor. İkinci videomda e, pembe saçlı benim ablam arkadaşlar. Ablamın sesini de duyalım.
<laughs> Merhaba.
Ablam da var. Ablamla bağlandık. Bugün Squid Game oynayacağız Roblox'ta. Birazcık kasabiliyor, çok kişi var oyunda. Yani bir oyuna bu kadar çok kişi gelmiş normal bir şey değil.
Gelsene şuraya bak, görsünler benim kim olduğumu.
Bakın arkadaşlar, şu pembeli olan
Gel şuraya en üstte benim kim olduğumu.
takip ediyorum ya arkadaşlar. O ablam.
Heh.
Bakın arkadaşlar, şu Cemre Sol öyle bir şey yazıyor. Tamam hadi arkadaşlar. Bu arada e, açıklamayı oyunun ismini yazarım. Girmek isteyenler varsa. Oyunu bilmeyenler için söyleyeyim. Nerede? Asya neredesin? Bu arada ablamın adı Asya.
Ben dolanıyorum etrafta. Ben etrafta dolanıyorum.
Benim Asya gelsene.
Girdim. Dur girelim sonra.
Ee, e, herkes sorarsa diye merak ederseniz diye benim adım da Soydan.
TikTok'tan ulaşabilirsiniz. Hadi dur ben bir reklam da yapayım sana.
Evet, TikTok'ta hesabım vardı ama gitti. Asya gel.
Kaç saniye kaldı?
Ee, yirmi altı falan.
Ay adamın kafasına ve kuyruğuna bak.
Neredesin Asya?
Gireceğim ben, girdim.
Arkadaşlar göremiyor seni. Bakın arkadaşlar, görüyor musunuz?
Buradayım buradayım.
Şu pembe saçlı.
<coughs> Özür dilerim.
Hatta yanındayım.
Biri aksolot kafalı bir şey.
Evet, şu değil mi?
Vallahi nerede bilmiyorum.
Evet arkadaşlar, gidiyoruz. Şu şu.
İlk turdan ölmez inşallah.
Şu.
Güzel bir aksolotumuz da olur sonunda.
Asya yan yana oynayalım. Arkadaşlar da seni görsün. Arkadaşlar ilk oyunuz. Şimdi burada size oyun veriyor ve kaybederseniz ölüyorsunuz. Arkadaşlar. Arkadaşlar üç kardeşiz. Ee, duyuyorsanız kardeşim ağlıyor şu an.
Yani o yüzden sesler gelebilir, kusura bakmayın.
Evet arkadaşlar. Asya sen görebilir misin?
Ya, ya inşallah görevli olurum.
Ben olmadım. Olma. Asya görevli mi olacak?
Ya en son görevli olmuştum.
Asya gel.
Olma ihtimali yüzde onmuş.
Asya geride kaldı. Asya ben seninle gideceğim. Neredesin?
Gel şu çalılıkların oraya gel. Aksolot kafalının yanına.
Hayır hayır ben buradayım.
Of, aksolot kafa.
Arkadaşlar.
Seni gördüm, sana geliyorum.
Bu oyunda kırmızı ışıkta ilerleyenler ölüyor.
Yeşil ışıkta nasıl herkes ölebiliyor?
Arkadaşlar.
Adamlar istediklerini vuruyor. Sonra seni vuracak. Dur. Bak adamlar vuruyorsun.
Vaktinde durmazsan ölürsün.
Arkadaşlar ben çok korkuyorum. Yeşil ışık dediğinde ilerlememiz gerekiyor.
Beni izle.
Arkadaşlar. Asya nerede? Arkadaşlar görüyor musunuz? Görenler yazsın.
Geldim.
Geldi arkadaşlar.
Şimdi size Squid Game'i
İleriye sarıp bakmayın. Kopya çekmeyin arkadaşlar.
Şimdi size bir şey yapacağım arkadaşlar.
İleri.
Squid Game kopyası yapacağım. Zıplayarak geçeceğim çizgiyi. Geçtim bile.
Bu oyunda e, bebek yeşil ışık dediğinde ilerleyebiliriz ama arkasına döndüğünde, yani kırmızı ışık dediğinde durmamız gerekiyor. Ve süremiz de var.
Çok kaşınıyorum ben. Kırmızı ışıkla geziyorum. Keşke gardiyan olabilseydim.
Evet arkadaşlar. Bu arada kanalıma abone şu itti.
Kim itti ya beni? Şu morlu değil mi?
Bekle. Ben onu ittirim. İkinize de ittim, özür dilerim. Önüme geleni ittiriyorum.
Sorun değil. Ben, <laughs> biz onu on bin kere ittik yalnız, farkındasın değil mi?
Dur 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 dur. <laughs>
Of. Şimdi arkadaşlar ağaca tırmanalım. Soydan gel hadi.
otuz saniye arkadaşlar, yukarıda görebiliyorsanız. Biz bu süre dolana kadar durduruyoruz. Evet arkadaşlar, e, bitti Asya çıktı.
Hihi, ben ağacın tepesindeyim.
Bu arada böyle bağlanıp oyun oynayabiliyoruz.
Ağacın tepesindeyim.
Kuzenim Mehmet falan da var. Yani sadece ben çekmeyeceğim.
Ah.
Evet arkadaşlar.
Oo.
Arkadaşlar benim burada bir kopyam var. Kalem.
Sen çok şanslı bir çocuksun. Ben bunda yanıyorum.
Ama ablam evet, pek öyle diyemeyiz. Burada verilen kurabiyenin üstünden
Oy, Allah'tan yuvarlak.
bir anda üçgen.
Ay.
Arkadaşlar yaptım.
Abi çok özür dilerim. Biraz kırık ama. Biraz kırık ama. İyi.
Asya geçtim mi?
Ay neredesin? Kaydırağa çık.
Arkadaşlar Asya bir yeniden görüyor. Zaten yeniden durduracağım. Çünkü çok, sonra çok zaman oluyor. Evet arkadaşlar, yeniden durduracağım bir dahakine kadar. Arkadaşlar e, devam ediyoruz ve bir dahaki oyunundayız. Aa, ya bunu hiç sevmiyorum arkadaşlar ya. Bu savaş gecesi arkadaşlar.
Ben savaşmayacağım tabii ki de.
Asya.
Efendim.
Tepelerde ben varım.
Ben de tepedeyim. Lan sakın bak, bu bundan ben korkuyorum.
Aa, arkadaşlar Asya'yı görüyor musunuz?
Geliyor.
Hadi. Sopam nerede benim?
Az sonra verecek iyi geceler tatlı rüyalar.
Herkes kimsenin olmadığı bir alana gitmeye çalışıyor.
Niye? Benim bir İngilizce yazıyor bir de. Bir de arkadaşlar anlamayanlar... Hayır ya. Anlamayanlar...
Bana biri gelirse vallahi dayağı yer söylen. Dikkatli ol o yüzden, tamam mı?
Az ben seni görüyorum.
Tamam ya, ben vuruyorum böyle rastgele.
Buradasın.
Şu adama sataşsam mı?
Arkadaşlar burada savaş yapıyoruz. Ay ben düştüm.
Düşme düşme.
Ben savaş yapıyorum aslında yani amaç bu, oyunun tadını çıkartmak.
Bana. İnşallah beni hiç kimse bulamaz. İnşallah buraya hiç kimse gelmez adam. Düştü kesin.
Aslında ben ortadayım.
Keyfim meyfim on numara. Efendim. Pardon.
Arkadaşlar ablam şu an geçici bir süre çok korkuyorum. Bu Squid Game videoların devamı gelmesini istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açın ve beğenin. Tabii ki beğenmediyseniz de beğenmeyin yani. Hem bir şey yapın, yorumda yazabilirsiniz. Neden beğenmediniz ee, ya da neden beğendiyseniz neden iyi. Ben arkadaşlar hiçbir şey göremiyorum. O yüzden, o yüzden dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört. Arkadaşlar yalnız alttan da okuyabilirsiniz Türkçe. Durdura durdura. Biz bildiğimiz için. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Bunda en yukarıya çıkmamız gerekiyor. Ama bazı şeyler İngilizce yazabilir. Yani burada yukarıya çıkmamız gerekiyor. Aşağı düşmememiz gerekiyor. Anlam bu. Ve başlıyor arkadaşlar. Haydi haydi bismillah. Arkadaşlar ben ilerliyorum. Çok korkuyorum. Aşağıdan su geliyor. O yüzden en yukarıya çıkmaya çalışıyoruz. Bakın arkadaşlar herkes en yukarıya çıkmaya çalışıyor. Çok zor parkur falan var.
Arkadaşlar. Ölecek miyiz? Geçtim arkadaşlar.